Merhaba arkadaşlar, ben Kadriye Erkavak. Denizli Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Giyim Üretim Teknolojisi birinci sınıf öğrencisiyim. Pamukkale Üniversitesi'ni tercih etmemdeki ilk sebebim memleketim olması. Alanında uzman e- akademik eğitim kadrosu ve güncel eğitim içerikleriyle Ege bölgesindeki en iyi e, üniversitelerden birisi. Kampüs imkanları açısından gayet yeterli ve güzel. Denizli e, tekstil şehri olduğu için bu alandan mezun olduktan sonra daha kolay iş bulabileceğimi e, düşündüğümden ve giyime olan merakımdan dolayı bu bölümü tercih ettim. Bu bölümden mezun olan öğrenciler konfeksiyon e, ve hazır giyim sektöründe firmaların model kesim, e, kalıp hazırlama, planlama gibi çeşitli departmanlarında çalışabilirler. Kamu kuruluşlarında tekniker olarak ya da kendine ait bir atölye açıp kendi işlerini yapabilecekleri gibi gelecek planlarını kendi ülkemizle sınırlamak zorunda da değiller. Kendini yeterli bulan, kendini geliştirmeyi ve yabancı dil konusunda kendine güvenen arkadaşlarımız meslekleriyle ilgili yurt dışında da çok rahat iş bulabilecek, bulabilirler ve yüksek standartlarda çalışma imkanına sahip olabilirler. Derslerimizde ilk başta teorik olarak tekstil ve giyimle ilgili teknik bilgiler öğreniyoruz. Daha sonrasında öğrendiğimiz teknik bilgileri uygulama derslerinde pratik ile birleştirerek devamında ise keyifli ve çalışma ve öğrenme süreci başlıyor. Son olarak eğer siz de meslek lisesi çıkışlıysanız, teknik becerileriniz, giyime olan merakınız, modaya ilginiz ve dikişe olan ilginiz varsa sizleri de okulumuza bekliyoruz.